Merhaba sevgili seyirciler, Lezzet Durakları'nda tabii ki Zaim Usta'dayız. Zaim Usta gördüğümüzden farklı bir yapı değil. Ee, sadece bir e, trafik sorunu var. Ayrıyetten dönerimiz hakikaten bu şekilde. Ee, yemeğimi yedim, hayat kadar acısından yedim, acı güvecinden yedim. Ee, ve sonunda ödemeyi yaptıktan sonra Ali Usta'ya e, dedim ki eleştiri açık mısınız? Tabii ki de dedi. Ee, ilk başta söylediğim şuydu. E, tuvalet sırasında sek sek oynamak istemiyorum. Yani tuvaleti biraz büyütme gibi bir çaresi olursa çok seviniriz. Ayrıyetten e, yoğunluktan dolayı bir lokantaların olmazsa olmazı pilavıdır. Biraz lapa gibi de olabilir. Ama ve lakin hayat kadar acı güveci hakikaten eti ağzımıza aldığımızda sanki böyle bir lezzet patlaması, bir top patlaması gibi böyle ağzında patlıyor. Hakikaten içinde lezzetini, suyunu bırakarak bu işi yapabilen gerçek ustalardan biri. Teşekkürler Ali Şef, teşekkürler Zaim Usta.